Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video çekemiyorum ve çekemiyoruz. Bu konu hakkında e, çeşitli dolaylı sebepler var. O yüzden özür diliyoruz. Ee, dün itibariyle ya da birkaç gün önce e, Süper Mario Run Android telefonlara geldi. Ben de telefonu kurdum ama şöyle bir hatayla karşılaştım. Oyunu açınca Nintendo yazısı geldikten sonra e, oyun kendini kapatıyor. Bunu araştırdım arkadaşlar. Bu rootlu telefonlardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Benim telefonum rootlu olduğu için e, kapı algılıyor ve kapatıyor. Sizin telefonunuz rootluysa bu sorun o yüzdendir. Bunu yapmanın bir yöntemi ya root'u kaldıracağız ya da bir tane program var. Magisk Manager diye. Bu Google Play Store'de mevcut. Oradan indirin arkadaşlar. Ee, ben de iki tane yeşil e, çıktı. Bu size pasif olarak gözükecektir. Uygulamayı kurduktan sonra arkadaşlar menü kısmına gelip e, yükleye tıklayın. Burada indir ve yükle var. Buna tıkladığımız zaman işte on bir altı versiyonunu yükleyelim mi diyor. Yükle deyin arkadaşlar. Yüklendikten sonra telefon yeniden başlamanızı isteyecek. Yeniden başlattıktan sonra benimki gibi e, ana ekranda açalım tekrardan. E, iki seçenek de yeşil olacaktır. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tekrardan menü kısmına gelip ayarlar. Burada Magisk Hide, yani gizle diyoruz. Aktifleştiriyoruz. Tamam. Arkadaşlar bunu yaptığımız zaman uygulamalar e, telefonumuzda root olduğunu anlayamayacak. Sadece Mario Run için değil, bu banka uygulama için de geçerli. Şimdi tekrardan Mario Run'ı açalım. Arkadaşlar şu an oyun açıldı. Bir hata daha verebilir. Bu da saat yüzünden olabilir. Evet, hatamızı aldık. Ayarlara girip, tabi bu çok can sıkıcı bir olay, saat yüzünden uygulamanın açılmaması. Ee, saati otomatik tarih saati seçiyoruz. Yalnız ben bu şekilde yaptığım zaman da oyun açılmıyordu. Ben saat güncelledikten sonra tekrar bunu pasif hale getiriyorum. O şekilde oyunu açıyorum. Şimdi açılması gerekiyor.
Let's go!
Kuşumun sesi gelebilir. Ne zaman susar susar bir video çekeceğim zaman ötmeye başlıyor ya. Türkiye'mizi seçelim.
Ne kadar aşağıdasın Türkiye seçelim. Tamam. Arkadaşlar üç bölümden sonra paralı oluyormuş. Yani oyunu aslında çoğu kişi beğenmemiş. Ben de hırs yaptığım e, için hani niye çalışmıyor, niye çalışmıyor e, açmak istediğimden dolayı bu şekilde uğraştım. E,
Oh yeah, Mario time!
arkadaşlar gördüğünüz gibi e, oyun sıkıntısız çalışıyor. Ama tabi hadi Magisk Manager e, uygulamasını kurduk. Yani bu bankalar için ya da başka bir şey için e, lazım olabilir ama hani bu ayarlarda tarih, saat sürekli değiştirmek bir can sıkıcı bir olay. Bunun modlanmış versiyonu ileride çıkabilir. Yani şu an için bunları yaparak e, oyunu açmak beni biraz sıkıyor. Ama çözüm yolu bu şekilde eğer telefonunuz rootluysa. E, umarım yardımcı olmuşumdur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.